Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda K C E X borsası ilgili bazı sorular var. O soruları cevaplayacağız. Nedir bunlar? K C E X borsası hangi ülkenin? Borsanın sahibi kim? Gibi sorular. Ve ufak bir inceleme yapacağız sizle beraber. Ayrıca bir de bonusumuz olacak. Onu da belirteceğiz. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Bunu her videoda söylüyorum. Eğer birbirimize destek olacaksak ben size bonus airdrop araştırırken siz de bana abone olarak destek olursanız sevinirim. Çok hızlı bir şekilde özetleyeceğim. Sizi yormayacağım. Öyle laf uzatmayacağım. Önce K C E X borsası hakkında bir araştırma yapalım. K C E X borsası kimin? Ne ayak? Ben araştırmayı yaptım. Borsanın temelinde Seyşeller Adası'nda kayıtlı bir kripto para borsası. Şimdi şöyle düşünmeyin. Abi Seyşeller yani neden oraya kurulmuş, daha merkezi bir yeri yok mu diye. Binance bile Seyşeller'de kurulmuş bir borsadır. Onu söyleyeyim. Çoğu bu adada kuruyor. Ee, borsanın founder ya da C E O'su hakkında bir bilgi eklemiyorlar genelde. Zaten bildiğimiz popüler borsalar ekliyor bunu. Diğer borsalarda bu vardır illaki ama ben çok araştırmadım borsanın. Yani hangi ülkenin sorusuna Seyşeller'de kurulduğu için Seyşeller diyebiliriz. Kimin dediğimiz zaman borsa tamamen birine bağlı gözükmüyor, e, ekip hakkında. Burada misal şurada da bir şeye bakalım. CoinMarketCap'e bakalım. Yani burada da aynısı Seyşeller'de hizmet veren bir borsa olduğunu belirtiyor. Twitter'dan bir bakalım. Bu ana şeyi, hesabı takip edelim. Bonuslar verdiği için. Ee, burada borsanın diğer bilgileri var. Sadece benim dikkatimi çeken şu oldu. Zikon büyük ihtimal K C E X çalışanı. Ondan sonra ha Zo. Zo daha önce M X C'de çalışıyordu. Hatta ondan önce O K X'te çalışıyordu. Şu anda ee, aynen Orta Doğu görevlisi bu. Büyük ihtimal Türkiye ile falan da bu ilgileniyor. Zo ilgileniyor diyebiliriz ama temel olarak C E O ya da founder eklememiştir. Onu söyleyeyim. Borsa sıralamasına bir bakalım. Hemen ya bunu kim Türkçe çevirdi şuradan Exchange Spot. Binance birinci sırada. Hemen yirmi sekizinci sırada K C E X, çok iyi bir sıralama bu arada. Nereden çok iyi derseniz bakın. Bildiğiniz borsalara alacağım hele. Coin One elli beş. Coin One'ı bilmiyorum derseniz buyurun. B T C Türk altmış üç. Buyurun. Daha da gidersek Paribu seksen üç. Şimdi geldik videomuzun diğer şeyine, bonus kısmına. Videonun açıklama kısmına bir link bırakıyorum. O linke tıkladığınız zaman kayıt ekranı açılacak. Şu şekilde. Bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Normal kayıt olur gibi. Daha sonra buradan etkinlik merkezi yeni kullanıcı ödülü bölümüne giriyorsunuz. Buradan bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturma görevini tamamlıyorsunuz. otuz dolar vadeli işlem bonusunu kapıyorsunuz. Telefonla mail ekliyorsunuz. yirmi doları kapıyorsunuz. Rehberi izliyorsunuz. on dolar daha. yüz dolar spot bakiye yatırırsanız on dolar daha. Bu taraflar yatırma. Yani biz yatırmadan otuz, elli, altmış dolar kazanabiliriz. Ben şunları talep ettim. Vadeli işlemde işlem açtım. Oradan da yüz dolar kar ettim. O karı da çektim. Yapmanız gerekenler bunlar. Ee, K C E X borsası kimin? Hangi ülkenin dediğimiz zaman Seyşeller'e kayıtlı bir kripto para borsası. Diğer borsalar gibi aynı. Ee, diğer borsalar da aynı şekilde. Çoğu. Onlar da Seyşeller'e kayıtlı. Yani diğer borsalar da Seyşeller'e kayıtlı. Bu tabi vergi konusundan dolayı diye düşünüyorum ben. Neyse, kısaca özetlemiş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer aklınızda sorular varsa yorum kısmında belirtin. Soruların hepsini tek tek cevaplayacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.